<clears throat> Ayrıca sen Yağız'la konuşuyor musun arkadaş olarak?
Bugün konuştum, dedim ki açayım dur.
Ne dedi? Sen hangi telefondan yayındasın?
Annemin telefonundan. Benim telefonum kanka bozuk.
Ha, ne dedi? Tamam kanka.
Dedim ki Yağız ben Sude'ye karışmıyorum. Bana o gün neler dediğini okudun mu dedi. Dedim. Tamam gülüm bilmiyorum ama karışma dedi. Kaşar dedi bana kanka. Kaşar dedi dedi.
Kim?
Sude. Tamam tamam boş ver dedi.
Geri zekalı. Neyse.
Lütfen dedi. Herkese diyor o dedi. Kanka yazıyorum ya, yazmama izin vermiyor. Tamam dedi. Ece beni tanıyorsun kurban olayım tamam dedi. Dedim ki karışmasın dedim. Ben de susayım dedim. O da dedi ki husumet olmasın aranızda dedi. Salla dedi. O deli dolu dedi.